Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün hep birlikte size çantaların nasıl dik durduğunu, keçenin çantaya dikilişini, aynı şekilde astarlamanın nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Bu makaron çantalar, özellikle yuvarlak çanta seçtim. Makaron çantaları nasıl dik durduğunu veya dik durmasını istediğiniz çantaların nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Keçenin çantaya dikilişini, aynı şekilde astarlamanın nasıl olduğunu bir kez daha göstermek istiyorum size. Şimdi özellikle yuvarlak çanta seçtim. Makaron çanta. Hani bu biraz daha dik durması zor olan çantalardan olduğu için. Böyle yuvarlak iki tane yüzüm var bu şekilde. Bir tanesine keçesini diktim. Bir tanesine dikmedim. Bunu hep birlikte dikeceğiz. Bir de körük kısmı var. Körüğün içine de ben keçesini diktim. Şimdi bu dikilişin nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar keçe türünden bahsetmek istiyorum. Ben ince keçe kullandım. Şöyle farkı göstermek için elimde hem kalın keçe var hem de ince keçe. Ben bu çantayı ince keçeyle yapacağım. Ancak derseniz ben dimdik durmasını istiyorum. Tuhafiyecilerden zaten ince keçe mi kalın keçe mi diye size sorduklarında kalın keçe demeniz yeterli. Sanıyorum ki 2-3 seçenek var. Bir tanesi de bunun çok çok kalını bildiğim kadarıyla. En incesi bu. Bu orta kalını, bir de bir tane daha kalını var. Bu şekilde hani en incesinin bir kalını derseniz zaten onlar size gösterir. Bakın bu şekilde katlanması çok zor. Tamamen böyle hani sertliğini anlayabilmeniz için gösteriyorum. Diğeri de bu şekilde incecik ama yine çantanın dik durmasını sağlayan ince bir keçemiz var. Ben bununla yapacağım. Dediğim gibi siz isterseniz kalın keçe de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüzlerimi şöyle kenara koydum. Hemen çantamın iç kısmını çıkardım. Ortalama direkt keçenin üzerine çantayı koyarak dışından kestim. Santimle falan uğraşmadım yani. Tabii siz santimle de yapabilirsiniz çapını ölçerek. Şimdi şöyle bir yorgan iğnem var. Bu yorgan iğnesine biraz kalın pamuk ip kullandım. Ama böyle çok kolay kopmayanlardan. Evet, şimdi buradan herhangi bir noktadan başlayabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir noktadan batabilirsiniz ama iç kısımdan batmanız gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi size burada bir püf noktası söyleyeceğim.
Eğer alabiliyorsanız dış kısmındaki renkle şu dikeceğiniz ipi aynı renk alabilirsiniz. Eğer bunu aynı renk alırsanız iç kısımdan diktiklerinizi istediğiniz kadar buralardan geçirseniz bile görünmeyecektir. Ancak ben bunu dikerken çok fazla zorlandım. Olabildiğince göstermemeye, gizliden almaya çalıştım ipleri. Ancak dediğim gibi siz bu renkte ip kullanırsanız çok daha güzel olur. Benim elimde bu renk ip vardı. Bunu değerlendirmek istedim. O yüzden eğer yoksa da benim yapacağım gibi siz de yapabilirsiniz göstermeden. Evet. Öncelikle iç kısımdan şöyle bir battık arkadaşlar. Burada ben bir yakınlaştırayım kameramı. Bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Bakın buradan çıktım. Şimdi buradan çıktığımı direkt şöyle iç kısmından ipi gizlemek amacım olduğu için bir sonraki trabzanın iç kısmına giriyorum ki ipi tutması için. Evet, oradan girip hemen içeri doğru battım bakın. Bu şekilde. Böyle olursa bu sefer ipi de göstermeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bakın ip şu an görünmemiş oldu. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Tekrar herhangi bir noktadan battım. Çok böyle uzağa batmadan, çok yakınına da batmadan hafif şöyle ortalama bir yerden girdim. Evet, bu şekilde girdim. Ve iç kısmından ipi buradan çıkardım. Bakın ipi trabzanların içinden gezdirerek içeri sokuyorum. Bakın bir sonraki trabzanın içine girdim şu anda. Girdim ve battım. Bakın. Tamamen keçenin çantayı tutabilmesi için. Bu şekilde devam ediyorum. Evet. Aynı şekilde bir sonraki trabzanın şu iç kısmından girip battım. Bakın. Evet. Bakın. İpim hiçbir şekilde görünmüyor. Devam ediyorum. Çok da bu arada arkadaşlar mutlaka şu bir parmak kadar boşluk bırakın. Çünkü körük kısmını dikeceğimiz için şu en sondaki trabzanların tepesinden dikmeyin o yüzden. Bir tık içeriden dikerseniz daha iyi olur. Körük kısmını rahatlıkla birbirlerine sabitlemek için şu başaklara ihtiyacımız olacak çünkü. Onun da bilgisini vermiş olalım.
Devam ediyorum. Girdim. Aynı şekilde dolandırıyorum. Dolandırdım. Ve bir sonraki trabzanın tepesinden şöyle girdim. Bu şekilde. Evet. İpim görünmüyor hiçbir şekilde. İçeriden de bakın gayet de sabitli. Buradan da bakabilirsiniz. Bir daha gösteriyorum. Evet. Gezdirdim ve ipim tekrar görünmüyor. Battım ve trabzanın şu kısmından girdim ve çıktım. Bu şekilde. Aynı şekilde arkadaşlar bakın tekrar battım. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Nereden çıktım önemli değil. İpimi çıkardım. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi ipi göstermemek amacımız olduğu için ama aynı zamanda ipe de keçemizi sabitlememiz gerekiyor. İçeriden trabzanların içinden ipimi, iğnemi gezdiriyorum ve bir noktadan da batıyorum bu şekilde. Bakın sabitlendi. Sabitlenip sabitlenmediğini buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar keçe dikimimiz bitti. Şimdi bir önceki yüzde yaptığımız gibi keçenin çok içinde dönmemesi için bir de orta kısmından şöyle birkaç kez dikmemiz gerekiyor. Ortalama herhangi bir yerden girdim. Bakın. Buradan da yine şu iç kısmından şöyle bir kez daha bir geçtim. Hemen ardından şu, evet bakın buradan geçtim. Yine gizleyerek ipime Bakın ipimi bu şekilde gizleyerek çıkardım ve aynı yerden de içeri doğru battım. Evet. Bu kadar yeterli. Düğümümüzü yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi her iki yüzümüz de tamam, körüğümüz de tamam. Körüğümüzü örerken şu kısmını bitirmedim. Çünkü buradan tekrardan başlayıp bu şekilde sabitleyeceğim için aklınızda bulunsun. Burayı da bitirmeden devam edebilirsiniz. Sıra geldi. Keçimizi yaptık. Keçiyi yaptıktan hemen sonra çantayı birbirine bağlamamız gerekiyor. Ama tabii öncesinde isterseniz şöyle iç kısmı parlak saten, bir kısmı mat olan bir astarım var, kumaşım var. Bu kumaşı da dilerseniz aynı burada keçede yaptığımız yöntem gibi yuvarlak kesip direkt yapabilirsiniz. Aynı şekilde körüğü de keçeyle aynı hizada dikebilirsiniz. Ya da çantanızı diktikten hemen sonra tamamen içine de oturtup etrafından dikebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ben çantayı birleştirdikten sonra astarını dikiyorum. Ama dediğim gibi diğer türlü de yapabilirsiniz. Bu tamamen tercih. Ben bu çantada öyle yapmak istedim. Şimdi sıra geldi birleştirmeye arkadaşlar. Çantamızı birleştirelim. Arkadaşlar şimdi sıra geldi birleştirmeye. Çantamızın bir ön yüzünü bu şekilde birleştirme yapacağız. Öncelikle şimdi kulp kısmına paralel olabilmesi için, yani kulp kısmını ortalamanız gerekiyor. Şöyle önce çantamızı konumlandırmamız çok önemli burada. Evet, ortalama şu şekilde olacak. Evet, üzerine de şöyle. Şu noktadan bakın tutuyorum elimle, ortalama şu şekilde göz kararı yapıyorum, ilmek falan saymıyorum. Körüğüme geçirdim. Körüğümde zaten biraz ipim vardı. Bu ipi kullanacağım. Bu iple sabitleyeceğim. Hemen Şöyle koyuyorum ve şuradan, evet bakın buradan başlıyorum. Artık körüğümü çantamın bir yüzüne sabitlemeye. Şuradan ipimi geçiriyorum. Bakın. Şöyle tığımı önce geçirdim. Hemen ardından ipimi geçirdim ve bu şekilde başakları birbirine bağlayarak sık iğne yapıyorum. Geçirdim, ipimi çıkardım ve sık iğnemi yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. Geçirdim, ipimi çıkardım ve sık iğnemi yaptım. Bakın. Hemen başağımı şuradan çıkardım. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, çantamızı birleştirdik ve birleştirme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi körük kısmı da gayet sert. Çantanın hemen şu ön kısmı da gayet sert bir şekilde duruyor. Şimdi sıra geldi çantamızın iç astarını dikmeye. Bunu diğer videolarda göstermiştim. Ben öncelikle şöyle yapıyorum. Yuvarlak 200 kestikten hemen sonra körük kısmını kesiyorum ve makinede birleştiriyorum. Eğer makineniz yoksa da elinizle de birleştirme yapabilirsiniz. Ya da körük noktasını dikmeden yuvarlakları bir tık daha geniş tutarak körük noktasını içeride şu alt kısımda birleştirme yaparak direkt bu şekilde de dikebilirsiniz çantaya. Şimdi astarını dikme vakti. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet çok tatlı, şık, güzel bir çantamız oldu. Astarını dikip hemen gelelim. Evet arkadaşlar. Şu astarını oturtmayı da size bir göstereyim. Şöyle dikdörtgen bir astarım var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen çantamın içini şöyle açıyorum. Bu arada bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle kullananlar da var ama ben astarlı daha hoşuma gidiyor. O yüzden astarlı yapmak istiyorum. Şimdi astarımı şöyle oturtuyorum arkadaşlar.
Evet, içine şöyle oturtuyorsunuz ve şu kısımlardan önceki videolarımda gösterdiğim gibi arkadaşlar şöyle çok küçük küçük içeri katlayarak direkt şöyle iğneyle eğer tutturursanız bu şekilde dikmeniz çok daha kolay olacaktır sizin için. Evet, astarımızı da dikip hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok güzel bir çanta oldu. İçini de göstereyim. Astarımızın içten görüntüsü bu şekilde. Dikimi de bu şekilde oldu. Ben bu görüntüyü seviyorum arkadaşlar. Burada böyle çizgi çizgi görünmesi benim çok hoşuma gidiyor. Ama siz eğer bunun görünmesini istemiyorsanız astarla aynı renkte ip alıp dikebilirsiniz. Hiçbir şekilde görünmeyecektir. Kamufle olacaktır. Evet, körük kısmı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Gayet sert, güzel duruyor. Çantamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz buraya çıt çıt yapabilirsiniz. Benim elimde şu an olmadığı için ben yapamıyorum. <laughs> Ama size zaten asıl bu videoyu çekmemdeki asıl amaç keçenin çantadaki duruşunu ve çantayla birleşimini göstermekti. Aynı şekilde astarında. Gerçekten güzel bir çanta oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.